Hello, welcome to KARGAH ZABAN. Merhaba, KARGAH ZABAN yani Dil Atölyesi'ne hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Ben Dilan. A1 seviye İngilizce serimizin 3. dersindeyiz bugün. Önceki derslerimizde hatırlarsak alfabe ve sayıları öğrenmiştik. İzlemeyen veya yeni katılan arkadaşlarımız varsa o videoları da göz atabilirsiniz. Serinin devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Herhangi bir soru veya öneriniz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dedik ve hazırsak dersimize başlayabiliriz. Şimdi bu dersimizde greetings yani selamlaşma ve introducing yourself yani kendimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Greetings, selamlaşma. Introduce, tanıtmak demek arkadaşlar. Yourself, kendini. Introducing yourself, kendini tanıtmak. Okay. Let's get started with greetings. Selamlaşmayla başlayalım. Basic greetings. Basic temel. Greetings neydi? Selamlaşma. Değil mi? Basic greetings. Let's see what we have. Şimdi gördüğünüz gibi karşılarında Türkçe anlamlarıyla birlikte yazdım. Her zaman yaptığımız gibi her kelimeyi ikişer kez telaffuz edeyim. Siz benden sonra pratik olması açısından tekrar edin lütfen. Okay? Perfect. Let's get started. Hello. Hello. Hi. Hi. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Hello, merhaba. Hi, selam. Yeah. Good morning, günaydın. Good afternoon ise tünaydın, iyi öğlenler demek. Okay. Devam edelim. We have good evening, iyi akşamlar demek. Şimdi tekrar edelim. Good evening. Good evening. Good night.
Good night. İyi geceler demek. Goodbye. Goodbye. Hoşça kal demek. Okay. Tekrar bir daha bakalım. Good evening. Good night. Goodbye. Okay. Nasılsın sorusu var sırada. Bakalım nasıl söylüyoruz? How are you? How are you? How are you? Nasılsın? Veya nasılsınız? Okay. How are you yani nasılsın sorusuna alternatif birkaç cevabı yazdım. Şimdi birlikte bakalım. How are you? I'm fine. İyiyim. Peki sen nasılsın diye sormak istediğinizde çok basit bir şekilde and you? Peki ya sen? Diyebilirsiniz. How are you? I'm fine. And you? Peki ya sen? I'm fine. Ben de iyiyim. Yeah, I'm fine. How are you? I'm good. İyiyim. I'm good. Okay. How are you? I'm okay. I'm okay. How are you? I'm bad. Şimdi bad kötü demek. Okay. I'm bad. Kötüyüm. How are you? I'm not okay. Pek de iyi değilim. Ya? Pek de iyi değilim demek. Peki sen de nasılsın? Peki sen nasılsın diye nasıl soruyorduk? Çok basit bir şekilde and you diyebilirsiniz. Hatta sadece you diyebilirsiniz. Yani aslında yaptığınız şey tonlamayla karşınızdakine soru sormak. Bununla ilgili hem tonlama hem de sen nasılsın peki sorularının daha birçok farklı versiyonunu ileriki serilerde tabii ki öğreneceğiz. Son kez yapalım mı? How are you? I'm fine. And you? I'm fine. Thank you. Thank you, teşekkür ederim demek. Thank you veya thanks, teşekkürler.
Geçelim how to introduce yourself. Kendimizi nasıl tanıtalım? We have got first key phrases. Şimdi my benim, okay, name isim, my name benim adım is, sonrasında adınızı söyleyeceksiniz. My name is Dilan. My name is. What is your name? What is your name? Senin adın ne? My name is. Okay. Geçelim. I am years old. Sayıları öğrenmiştik zaten. Şimdi burada yaşımızdan söz ettiğimize göre okay, ne diyeceğiz? I am, ben söyleyeyim, 25 years old. Ben 25 yaşındayım. How old are you? Sen kaç yaşındasın? I am years old. Okay, good. My name is Dilan. I am 25 years old. Hangi ülkeden veya şehirden olduğumuzu söylediğimizde nasıl diyeceğiz bunu? I am from, daha sonrasında ülkeyi veya şehri söyleyeceğim. I am from, okay, Türkiye. Türkiye'denim. Yeah? I am from Romania. Romanya'danım. Okay. I am from Istanbul. İstanbulluyum. Yeah? Where are you from? Sen nerelisin? Cevap vermeye çalışalım. Where are you from? Sen nerelisin? I am from. Okay. Bir sonraki cümlemizde mesleğimizi söylerken yine basitçe I am, daha sonra meslek. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. What do you do? Veya what is your job? Job meslek, iş demek arkadaşlar. What is your job? I am a nurse. Ben bir hemşireyim. Okay. I am a and then your job.
Let's have a look at an example. Bir örnek bakalım. Hello. My name is Jack. I am 25 years old. I'm from the USA. I am an engineer. Birlikte çevirelim. Merhaba. Benim adım Jack. 25 yaşındayım. Amerika'danım. Bir mühendisim. Okay. And let's have a look at a practice dialogue. Küçük bir diyalog okuyalım birlikte. Hello. What is your name? Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Hello. What is your name? Hi. My name is Dilan. Hi. My name is Dilan. What's your name? What's your name? I am Emma. I am Emma. Where are you from? Where are you from? I am from Turkey. And you? I am from Turkey. And you? I am from the UK. I am from the UK. UK, United Kingdom yani Birleşik Krallık demek arkadaşlar. How old are you? Yani kaç yaşındasın diye soruyor. How old are you? I am 24. You? Bakın gördünüz mü? You, sen. I am 24 too. Too burada d'da anlamı katar. I am 24 too. Ben de 24 yaşındayım. Nice to meet you. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum demek arkadaşlar. Bakın yine son cümlede de too var. Neydi too'nun anlamı? D'da anlamı katardı cümleye. O halde nice to meet you too. Ne oldu? Ben de tanıştığıma memnun oldum dedik.
Şimdi kendinizi arkadaşlar kısaca tanıttığınız kısa bir metni yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Your name yani isminiz, your country or city, şehriniz veya ülkeniz, your job, okay, işiniz, mesleğiniz and your age ve yaşınız. Jack'in örneğinde olduğu gibi küçük bir paragraf okumuştuk ya birlikte. Siz de bu şekilde yazmaya çalışın lütfen. Sesli bir şekilde hem okuyalım hem yazalım ki öğrendiklerimizi de pekiştirmiş olalım arkadaşlarım. Şimdi dersi sonlandırmadan önce tabii ki henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki dersten haberdar olabilirsiniz dedim ve bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.